Merhaba dostlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle ekranda görmüş olduğunuz sorunun çözümünü yapacağız. Ee, kardeşimin A Y T kitabını yoklarken arkadaşlar soru karşıma çıktı. Ee, hoşuma gitti, gerçekten kanalda paylaşmaya değer bir soru olduğunu da düşündüm. O yüzden sizlerle paylaşmak istedim. Soru da bu arada paylaşım yayınlarına ait bir soru. Tabii onu da belirteyim. Paylaşım Yayınları A Y T Soru Bankası kitabında gördüm soruyu. Dilerseniz sorunun çözümüne geçelim. Şimdi soru bizden ne istiyor ona bir bakalım. Şekilde görülen A B C dik üçgeninde A B uzunluğunu on iki birim olarak bize vermiş. B C uzunluğumuz dokuz birim olarak vermiş. Daha sonra A B C dik üçgeninin içerisinden rastgele bir nokta işaretleniyor. İşaretlenen noktanın üçgenin köşelerine iki birimden daha uzak olma olasılığı kaçtır? Yani ben bu üçgenin içerisinden atıyorum şurada bir nokta seçtim, görüyorsunuz. Yani şöyle göz kararı herhangi bir köşe, yani bütün köşeleri A, B, C köşelerine uzaklığı iki birimden fazla. Şimdi bunun bütün olasılıklarını bizden istiyor. Şimdi bir C köşesinden ne yapalım, bir düşünmeye başlayalım. Şimdi C köşesine ait atıyorum şurası ne olsun? iki birim olsun arkadaşlar. Şuradaki seçtiğim nokta iki birim. Şimdi şuradan ne yapayım? Şöyle bir çizebilirsem, evet şöyle bir daire dilimi çizdim. Evet, çizim çok iyi değil ama idare edin. Şöyle bir daire dilimi çizdim arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi buradan aldığım noktalar kümesi nedir? C köşesine iki birimden daha yakın değil mi? Şimdi C köşesini biraz detaylı olarak anlatayım. Bunu şöyle düşünün. Yani yarıçapı aslında şöyle bir daire çizeyim. Tabii <laughs> çok da daireye benzemedi ama şu merkezi C köşesi olan bir daire çizdim arkadaşlar. Görüyorsunuz yarıçapımız nedir? ikidir. Şimdi bu iki birim olan dairede ben atıyorum şurası alfa açısı değil mi? Alfa açılı kadar ne yaptım? Bir daire dilimi aldım arkadaşlar. Şimdi diğer köşeleri için de bunu yapalım. A köşesi için de atıyorum şöyle bir ne yaptık? Bir daire dilimi aldık. Yine aynı mantık. Yarıçapı iki olan bir daireden ne yaptık? Hadi şurası da beta olsun. Şurası da şöyle beta açısı olsun. Beta açılık bir daire dilimi aldık. Şuraya gelelim. Aynısını buradan yapalım. Şöyle bir daire dilimi aldık. Bu sefer ne? doksan zaten buradaki açımız belli arkadaşlar. Yarıçapı iki birim olan dairede doksan derecelik bir daire dilimi aldık. Şimdi Bunun haricinde gördüğünüz gibi şuralardan seçtiğim noktalar nedir? Ee, sorudaki şartı sağlıyor. Yani iki birimden uzak değil mi? Şimdi öncelikle ne yapmamız lazım? Şu üçgenin alanından daire dilimlerinin alanını benim çıkarmam lazım. Şimdi üçgenin alanı nedir? Yani dokuz çarpı on iki bölü ikiden, yani dokuz çarpı altıdan ne gelecek arkadaşlar? elli dört gelecek. Şimdi tamamından neyi çıkartacağım? elli dörtten şuradaki daire dilimlerinin alanlarını çıkartacağım. Peki daire dilimlerinin alanını nasıl çıkartacağım arkadaşlar? Dilerseniz daire dilimlerinin alanını ne yapalım? Şöyle dışarıya doğru çıkartalım. Şimdi şu doksan derecelik daire dilimimizi şöyle bir göz kararı dışarıya çıkartalım. Şöyle olsun. Arkadaşlar çizimim gerçekten berbat, <laughs> farkındayım. Şimdi ne yapalım? Ee, şu alfa açısını da şöyle göz kararı çıkartalım. Sonuçta zaten kenar uzunlukları eşit olduğu için daire dilimlerimizin şöyle bunu da çıkartalım. Beta açılık daire dilimimizi de çıkartalım arkadaşlar. Şöyle ne yaptık? Yarım bir daire elde ettim. Yarıçapı iki olan. Şimdi arkadaşlar neden yarım bir daire diyorum? Dikkat edin. Şimdi zaten alfa artı betamız ne olmak zorunda? Üçgenin iç açılar toplamından, özür diliyorum arkadaşlar. Hemen geliyorum ben. Evet, kaldığımız yerden devam edersek en son ne elde etmiştik? Buradaki daire dilimlerini, üç tane daire dilimimizi birleştirerek yarım bir daire elde etmiş, elde ettik demiştik. Yarıçapı iki olan. Neden böyle dedim? Çünkü bildiğiniz gibi üçgenin iç açılar toplamı gereği alfa ve beta'nın toplamı ne olmak zorunda? doksan derece olmak zorunda. Evet, grafik tabletim biraz sorun yaşadım. Evet, doksan derece olmak zorunda. Yazmamakta inat ediyor. Evet, doksan derece oldu. Yani zaten şuradaki açımız doksan derece, bunu biliyoruz. Alfa ile beta'nın toplamı da doksan derece. Burası ne yaptı? Toplamda yüz seksen derece yaptı. Bu da ne demek? Bir dairenin yarısı demek. Biz dairenin alanını nasıl buluyorduk? Pi r kareden buluyorduk arkadaşlar. Evet, grafik tabletim gerçekten beni sinirlendirmek için elinden geleni yapıyor. Şimdi pi r kareden buluyorduk biz daire dilimimizin alanını. Tabii bir de bunu biz ikiye böleceğiz. Yarısı çünkü bizim elimizde. Hemen yazmaya devam edelim. Pi çarpı r. Yarıçapımız nedir arkadaşlar? iki. Karesinden dört geldi. Bölü ikiden. Sonucumuz ne geldi? Yani daire dairemizin alanı iki pi oldu. Zaten üçgenimizin alanı neydi? dokuz çarpı on iki bölü ikiden yani dokuz çarpı altıdan elli dördü elde etmiştik dairemizin alanı. Şimdi bu elli dörtten iki pi'yi çıkartırsak ne yaptık? Şuradaki noktalar kümesini, yani şu daire diliminin dışındaki noktalar kümesini elde ettik. Bizim istenen durumumuz buydu. Peki tüm durumumuz ne arkadaşlar? Yani üçgenimizin alanından elli dört geldi. Ve her tarafı da biz eğer ikiye bölersek yirmi yedi eksi pi bölü yirmi yedi olarak sonucumuza ulaşmış olduk arkadaşlar. Bizden istenen neydi? İşaretlenen noktanın üçgenin köşelerine iki birimden daha uzak olma olasılığını bulmuş olduk. Benim diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Matematikle kalın. Hoşça kalın.